Kankilerim ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ayşe yengenizle birlikte bugün market taktiğiyle futbol karnavalındaki herkesi indireceğiz de marketi kurmuyor reis. Heh.
Res kurdu.
Al direkt A K'yi, al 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 al.
Alamıyorum, bende para yok.
Nasıl yok ya?
Vallahi yok.
Gülüm nasıl para yok? Sana da vermiyor mu oyun para? Bir baygın.
Vermemiş. Market alana veriyor. Ben yanında izleyeceğim baydıklarını.
Bir baygın daha. Aha.
Oha, havadalar.
Adam vurdum reis, vurdum ölmedi. Adam sanki üç seviye yelek diniyor ya.
Ay hepsi şuraya düştü.
Tamam in aşağı gülüm, gel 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 gel.
Şaka gibi.
Senin lootun yok burada, zaten kimse de yok bu binada. Adam uçuyor karşıya. Ama killerim çalınıyor. Biri rokete bindi. Çok güzel.
Vur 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 rokete gideni.
Valla yelek bulmadan arkadaşlar hiçbir şekilde oraya oynamayacağım. Buldum. Aslında şimdi oynayabilirim. Dal reis dal. Bak killer kaçıyor, dal.
Dalıyorum.
Bir bomba yukarıya sallamasyon.
Topum var. Bu topla ne oluyordu?
Ne oluyor lan yukarıda? Delikanlı. Helalsin helalsin, güzel güzel. Burada. Bunu da ben aldım.
Geliyorum.
Süper süper, temizlik temizlik.
Ee, bende yelek yok biliyor musun? Bunda var mı yelek?
Gülüm burada Metin ayakkabısını alma ama alma. Bu kimmiş lan? Botçuk. Promosyonu severiz arkadaşlar.
Arkandayım. Oraya çık. Orası dolu. Oradan sesler geliyor.
Selamun aleyküm. Şurada birisini gördüm. İki kişiler.
Dürbünün yoksa atabilirim üç.
Ee, gerek yok şu anlık. Burada.
Evet orada.
Vay benim canım kardeşim. Bot değil he.
Şurada biri var.
Bu arada gerçek gördüm.
Evin orada. Evin o...
Ay aç.
Biliyorum.
Res D B S'i vardı, onu da indirdim.
Çok kesin bir kişi daha var sanki.
O da boş. Burada burada.
Şurada şurada aşağıda.
Nerede?
Aldım. Aldım.
Süpersin be. Süpersin be.
Şu botu al. Kilimi çekiyor. Botu al.
Onu da ben aldım.
Çok iyisin.
Sıkıntı yok. Tertemiz ilerleyeceğiz. Oy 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 oy.
Çok iyisin.
Bu da başlangıç. Kankilerim şu an videoyu durdurup bir like atarsa ve kanala abone olursa bak görün bu maçta neler olacak.
Kankiler bu arada yirmi beş bin olmamıza çok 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 az kaldı. Yeni yıla yirmi beş bin olarak girsek fena mı olur?
Gel reis, buradan itibaren yayan.
Ana bina da dolu olabilir.
Dolu zaten. Bak bombalara.
Dolu. Benim ayakkabım yok, yetişemiyorum sana ama.
Üç kişiler.
Eyvah. Böyle çıkılmaz.
Ya aman. Gel gel reis, geri gel geri.
Kal orada. Hep.
Başka takım lan bunlar. Tamam tamam birbirlerine girdiler.
Gel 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 gel.
Gel reis burada tut, gel gel.
Çok iyi.
Allah'ım inşallah uyanırım.
Ses alamıyorum. Git köşeye bas.
Vallahi geçtim şu köşeye. Şunu ben basarsam arkadaşlar.
Çok iyisin. Ben bence bu merdivenden yukarı çıkılmaz. Başka bir taktik.
Benle gel, benle gel, o zaman buradan gireceğiz. O numara düşürdüğüm gibi.
Yallah lobiye delikanlı.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Burası bizim.
Ya ben çocuğum benim az önce merdivenden ayağım kaydı arkadaşlar. Ayağım kaymamış olsaydı alırdım da adamı.
<laughs>
Ayşe yengenizin çeyiz paketini açtık şu anda. İçinden
Oğlum A V M'yi alıyorum.
çatal bıçak seti, A V M, Avga da geçeceğim.
Oo. Biz içeri hiç lootlamadık ki reis.
Bizim loot'a ihtiyacımız yok hayatımın anlamı. De haydi gidelim. Evet reis, yok mu Pochinki'ye dalmamız böyle?
Hayatım yok ya. Lütfen ya.
Var var reis var.
Ama lütfen dedim.
Ama başka bir taktiksel şekilde dalacağız.
Kapılar kapalı gibi mi?
Açık açık.
O zaman gittik. Gittik gittik gittik.
Ya reis şu mavi binayı al. O ne lan öyle?
Mavi binanın üstü dolu.
Lan adam var lan buralarda.
Baydım.
E burada da birisi var. Bunu da ben aldım.
Bu bunu rushlamak için taktik yaparken biz bunları bastık.
Güzel bastık ama dışarıdan araba geldi. Bir dakika.
Arkadaşı geldi.
Bu ne lan? Lan havada adam iniyor. Şuradan birine vurdum. Aha.
Ne oluyor ya? Bu nereden çıktı ya?
Baydım birini. Gel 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 gel.
Gösterme gösterme beni tut.
Onu da baydım. İki baygınları var.
Kit alıyordum ya.
Gülüm iki baygın oraya oynamamız lazım.
Cam basıp oynayacağım. Bomba molotofla ba- almaya çalış onları.
Tamam ben oynuyorum.
Kitim basarken. Oynamasaydın.
Oynuyorum reis.
Ama cam basıyorum. Düşersen.
Sakin ol. Ya bombam dışarı düştü.
Lan!
Bot mu reis o?
Bu bot da.
O zaman benim yukarıdaki iki baygınım hala duruyor.
Bu ne? Arkada da bot.
Neredesiniz lan? Zırtapozlar. Öyle pusarak oyun oynanmıyor değil mi?
Orası karışıyor. Arkaya da bir geldi.
Gülüm karışır mahalle, karışır işler. Adam önümde ya.
Çatıya çıkmamış olsun.
Oy! Oy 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 oy. Bu kim biliyorsunuz mu?
Kim?
Beni karnavalede bayan adam.
Bir saniye sakin olmaya ne dersin çocuk adam?
Olamam, olamam reis. Bu maç var ya, kilin dibine vuruyoruz. Çünkü kankiler biz yeni yıla kadar yirmi beş bin olalım diye bu kanala abone oldular.
Sesler bug'a girmiş olabilir mi?
O lan nasıl? V S S'im.
Nereden?
Ve çatıda gel burada. Kilisenin çatısında. Tam bu açıda durursan yani benim olduğum şekilde gelirsin. V S S ya. Tut reis beni böyle. Bak nasıl tarıyor görüyor musun? Pıt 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 pıt. Çatıya çıkmış ya eşşoğlu beş kulak.
Şu, şu evi aldık hayatım.
Allah Allah. Akıllısı bize bulmuyor. Delisi var ya delisi.
Kilise mi dedin?
Üçe kadar say. Say hemen say.
Bir, iki, üç.
Body yedi.
Ye, yedi.
Aldım. Yallah lobiye. Devam devam reis, durmak yok. Biz hala şu an oyalanıyoruz ya. Haydi direkt direkt arabayı al.
Araba burada, ben arabanın yanındayım. Sen neredesin?
Bu arada ben sadece drop silahlarıyla oynuyorum kanki ya. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
<laughs> Başlık öyle mi olsun?
Loot'a bakmak istiyorum ya.
Ama ona bak bak bak.
<laughs> Reis, o nasıl bir konuşma, bug'a girdi. Dostum. Senin ağzını yüzünü kırarım, ben dalıyorum reis, gel. Arabayla kafa atsana, direkt Tokyo'ya kafa at.
Hangine?
Şuna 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 kafa at. Ben de bir bomba salladım. Çık direkt yukarı reis. Ne oluyor lan? Ellersin be şom be. Güzel güzel güzel.
Reis can bas.
Basıyorum, sıkıntı yok. Bunlar Toki'yi temizleyen tayfa.
Biri var hala, ayak izi var.
Yok be.
Baygın mı?
Yok be.
Ayak izi var.
Nerede var reis? Bir sakin ol ve heyecan yapma. Panik yok. Aha biri geldi.
Biri var burada.
Aha bizim binada da biri var.
İşte onu diyorum. Aşağıdan da biri geliyor.
Alttakini boş ver, robot da. Aldım. Tam bu temiz.
Bak ama de demedim mi?
Vallahi dedim lan ben. Demek ki bu binada iki takım varmış kankiler. De haydi gidelim gülüyorum haydi. Bak kaldı yedi kişi, az önce yirmi kaç kişi vardı ya. Bir anda yine yedi kişiye düştü ya oyun.
Reis alıyorsun alıyorsun öldürüyorsun öldürüyorsun. Düşünce kızıyorsun, ben anlamadım seni.
Şimdi bu zırtapozlar nerede olabilir derken önden bir buggy mi gidiyor? Evet gördüm.
Evet.
Sen de gördün.
Bastın onu. A K M'le aldım onu.
Vallahi alırsam sana bir tane çikolatalı süt ısmarlayacağım, söz.
Kovala onu. Buraya mansiyona mı girdi? Şeye mi girdi fabrikaya?
Bir etrafında döneceğim reis de o bence yukarıya çıktı ya. Aa!
Gidiyor gidiyor gidiyor. Bu, burada burada.
Arkadaşını almış reis, indirdim. Yapışıyorum ona.
İndireceğim ya, yaklaş.
Bir dakika. Oğlum.
Git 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 git. Niye duruyorsun?
Abi bu ne kadar sekti lan bu silah?
Tepe, tepede biri var. Tepede de biri var. O sıkıyormuş bize.
Dur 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 tamam, sakin sakin sakin, sıkıntı yok, no problem ama. Şurada biraz yıpratayım A V M'mle değil mi?
Tamam buradan onu aldın onu. Ne yıpratması? Direkt aldın.
O baydım, oyna direkt, oyna direkt oyna.
Oy! Gel gel gel.
Yangınlardayım zaman zaman sorma.
Dört oldular. Dört olmuş olabilirler.
Nasıl dört?
O bagillerin arkadaşıydı. Onlara sıkarken bize sıktı burası.
Burada mıydı la bu tümsek mi? Temiz, tertemiz.
Drop'a bak, drop'a bak.
Bir şey diyeceğim, ben arabayla mı ezdim? Benim baygını kaldırmış reis bu.
Yok ben aldım, ben aldım. Sen birini tekrar arabayla baydın.
Vay arkadaş ya.
Birini ben aldım.
Vay arkadaş, kilim kaçtı. Olsun Ayşe İngilizce yazıldı ya.
Yok e, burada burada evde evde evde. A V A V M'li <coughs> aldım.
Helal reis, helal helal.
Bak bak kapı nereye çıkıyor? Dur çıksın çıksın. Şu çatıya çıkmış biri de. İkisi de tepeye çıkmaya çalışıyor.
Dur bakayım, onların tepesine alalım o zaman.
Arabamı... Ne?
O deli mi vurdu seni?
Evet.
Heh.
Biri kulübenin tepesine çıkmaya çalışıyor. Biri de evin çatısına çıkmış bile.
Sinirlenmedin mi benim Ayşe'mi ateş ettiği için?
Arabamızı da getirdim.
Gülüm en arkaya getir ama.
Evet öyle yapıyorum.
Bir baygın. Gülüm. Eve kapat, eve kapat, eve kapat.
Bas.
At molotofla, şu pencereyi molotofla, bombala, ne varsa at. At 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 at. Bana atsana molotof, bomba, bir şeyin yok mu? Al.
Attım ya.
Burada. Aldım birine, canım az, bekle kit basacağım.
Bomba falan da attım yukarı.
O ne lan?
Aldım. Aldım.
Ya biz nasıl bir ikiliyiz lan reis? Yanlış anlama da beni yani. Sen oynuyorsun bu oyunu ha.
Vallahi billahi oynuyorum. Sen beni yanlış anlama da yani bazen oynayamıyorsun diyorsun ya, ben bence oynuyorum reis. Ben sana diyeyim.
<laughs> Kanki Ayşe Güneş oyunu öğrendim mi öğrenmedim mi yorumlara yazın bakayım ya.
<laughs> Öğrendim, öğrendim ya. Bu kadar oluyor.
Niye herkes iki iki takılıyor be? Sana şuradan bir drop dızlayalım.
Gerek yok bence.
Var be, var be.
Yer de almışsın.
Aa, araba var lan tepede.
Güzel bir yer at. Ne oluyor? Gitme, gitme, gitme o zaman. Üç kişi kaldı.
Tepedeki araba spam mı yoksa?
Değil, böyle burada spam olamaz.
E biz binelim o zaman, gel. Benzini de azalmış zaten. Ağzını kırarım.
Pusu, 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 pusu.
Senin ağzını kırmayan GEBLO. Bak senin ağzını kırmayan GEBLO GEBLO değil oğlum.
Ben dedim pusu diye.
Eşşoğlu beş kulak ya. Ulan kamuflaj giymiş reis, bence o yüzden göremedik biz. Ne güzel yem atmış la biz öyle. Aha bir alanı öldü. Bu ne oğlum?
Aha. Biri de alan öldü.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Oo! Reis tek bu kaldı.
Yukarıdaki kaldı. Bekle, bekleyelim biraz. Bu pusucu olduğu için tehlikeli. Yavrum adamı gördüm. Drop'un önünde yatıyor burada.
Nasıl la? Aha gördüm.
A V M ile aldın onu zınk diye.
Baksanız arkadaşlar şu tipe bakın.
Alman lazım.
O kadar ciddiye alıyor ki. Bak o kadar ciddiye. Bak kalk lan ayağa tırşık. Bir tane yedi. Hala kalk reis ama alıyordum reis ya.
Ne?
<laughs>
Ama bak bir tık tık. otuz dokuz mermi kaldı. Şaka gibi. Tık.
Ya reis sen diyorum ki adamla ben matrak geçiyorum.
<laughs>
Matrak. Matrak. Ya <laughs> ben ona sinirlenmiştim arkadaşlar. Onu benim almam gerekiyordu. Ben şu intikam aldırmadım bana.
İntikam ikimizin intikamıdır. Hayırdır? Kupayı...
Kupa çıkmıyor ki. Neyse arkadaşlar yine aldık mı aldık ya. Ne yapıyoruz?
Ya.
Sakin ol.
Reis kilime bak kilime. Rekor kırdım rekor.
Kankiler Ayşe İngiliz on kilo almış. Bir şey diyeceğim ya. Ayşe bu sen misin harbiden?
Hasarıma bak.
Sen nasıl on kilo alıyorsun Ayşe?
Ne demek? Almışım işte. Birin yanında sıfır da var.
Vallahi <laughs> nasıl arkadaşlar, birin yanındaki sıfırı ben de görmesem inanmazdım. Ben de yirmi bir kill, Ayşe İngiliz'de on kill, toplamda otuz bir kille win'i hanemize yazdırdık.
İşte bu kadar. yirmi beş bin olduk bu videoyla.
Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.